Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşim bizlere inanılmaz lezzetli bir cheeseburger tarifi yapıyor. Hadi artık tarifimize başlayalım. Öncelikle derin bir kabın içine 300 gram dana döş kıyma alıyoruz ve 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı hardal, son olarak 1 yemek kaşığı pekmez ekledikten sonra güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Burada en önemli püf noktalarından biri hamburger köftemizi iyice yoğurmak. Her şey birbiriyle güzelce karışana kadar iyice yoğuruyoruz. Köftemiz hazır. Şimdi iki eşit parçaya bölüyoruz. Hamburger köftemizi iki eşit parçaya böldükten sonra her iki parçayı da elimizle yuvarlayıp avuç içimizle bastırarak şekil veriyoruz. Köftelerinizin boyutu hamburger ekmeğinizden bir tık büyük olmalı. Köfteler piştiğinde biraz daha küçüleceği için hamburger ekmeğinizle eşit olacak. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve çok az sıvı yağ ekliyoruz. Sıvı yağ tavamızda iyice ısındıktan sonra artık köftelerimizi ekleyebiliriz. Köftemizin her iki tarafını da kontrollü bir şekilde 5'er dakika pişiriyoruz. Pişen köftelerimizin üzerine halka halka doğradığımız soğanlarımızı ve üzerine cheddar peynirimizi de ekledikten sonra tavamızın kapağını kapatıp peynirin erimesini bekliyoruz. Bir yandan cheddar peynirinin erimesini beklerken bir yandan hamburger ekmeklerimizi lezzetlendiriyoruz. Hamburger ekmeklerimize mayonez sıktık. Şimdi bunları tavamızda ısıtacağız. Hamburger ekmeklerimiz de ısındığına göre artık cheeseburgerlerimizi hazırlayabiliriz. Öncelikle marullarımızı, domateslerimizi ve turşumuzu ekliyoruz. Hamburger ekmeklerimize biraz ketçap, biraz da barbekü sos sıkıyoruz. Bir kaşık yardımıyla ketçap ve barbekü sosu yaydıktan sonra artık köftemizi ekleyebiliriz. Ve evde pratik bir şekilde yapabileceğimiz cheeseburgerlerimiz artık hazır. Evet arkadaşlar, kesinlikle başka bir tarif aramayın. Misafirlerinizi şaşırtmak istiyorsanız bu tarif tam size göre. Eşimin ellerine sağlık. Gerçekten inanılmaz lezzetliydi. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.